Yuppi.
<laughs> Zıpi. <laughs> Zıpi ya. 11.46'dan 11.51'e kadarını alabilir miyiz? Yaparız abi. Yürü be. <laughs> Çiçeğim.
Ekran kurma parası ver.
Ne oluyor lan arkada? <laughs> Nick Burns hoş geldin.
Kent lokantası açtı.
Bir getir resmini.
Gel yeme hadi beni.
Sen bir getir resmini. Bu da ortağı değil mi? <laughs> Urukayılar dernekleşiyor. Olur mu? <laughs> Şarkı kadar hatun da çok iyi.
Kardeşim.
Dinle.
He.
Belediyede 65 yaş üstü onu iptal etti.
He.
Tekrar sonra şey yaptı.
<laughs> Hocam Sabri ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz? <laughs> Tamam çabuk gidin gelin. Ve Akatlar diye devam ediyor değil mi? <laughs> Kesmiyor da dersi.
Ne konuşuyorsun sen ya?
Tamam kardeşim. Ben de senden yana.
Acısını alsın diye gülücük koydum. Bilmiyorum neden bilmiyorum da. <laughs> Yapabilirim, çalabilirim. <laughs> Aa, sen neredesin ya? Bak biz burada bekledik de seni. Come on.
Gratis kaçıyor. Çabuk gel.
<laughs> Gratis.
Gratis gitti.
Ya Merve'nin gratis alışverişleri değil mi? Car car car.
Sen de her dediğime katılıyorum. Ben ne yapayım? <chuckles>
Katılıyorum. Gülmekten katılıyorum. Berbat tavsiyelerim.
Gül Eğro Malona katıla katıla.
<laughs> Ay çok kötüydü ya. Ay, lanet olsun sana.